Gece öldü. Gün iki kere gece öldü. Sorguya çekildi. Rabbim ki kitabı dini ondan sonra aklıma gelmiyor. Kaldı böyle iki kere hayatımda görmediğim şeyler oldu dedi. Allah'ım yaşamak güzel. Ama hazırda siz ölmek çok kötü abi. Herkese de ders olur inşallah ya Yaşak olur. Bize de dahil gerçekten kafamızı sevgide kaldırmamız lazım. Şöyle bakıyorum. Yani cumadan cumaya namaz giden bir insan. Allah abi konuşmayın. Sözü şeyler düzelsin. Kendime geleyim beş vakit namazıma da başlayacağım. İnşallah, inşallah Yok başlayacağım abi. Yani beş vakit ben aldığı on beş dakika. Ya öyle. Dün orada ben anladım ki sen sorulara bile cevap veremiyorsun abi. Yani soru işte ölüm bir anda geliyor bak. Ya. Bir anda soruları bilemedim. Yani, yani aklıma gelmiyor bana doğrusu. Hiç. dördüncü aklıma gelmiyor. Sormadılar mı? Yani üç tamam. Bildim Rabbim. Dedim Allah Celle Celaluhu. Kim sordu? Biliyor musun? Görüyor musun? Kimi sorduğunu? İşte, Şu acayip. Acayip bir şey be? Rabbim ki dedim Allah Celle Celaluhu. Peygamberin Hazreti Muhammed Mustafa dinin İslam öbürü sonra sorduk. Oh. Evet. Çok hareket et.